Ay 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 çok güzel bir patik var. Anneanneler, anne oğul adayları. Ecime'ye geliyorum, geliyorum. Bir dakika, beni çekme, bunu çek, beni çekme, bunu çek. Bakın, bakın, bakın. Bu kadar mı güzel olur patiğimiz? Gülsüm Hanım'ın ellerine sağlık. Çıt, çıtlı. Bakın yaparsınız bunu, çok güzel, çok çok çok. Evet geliyorum Gülsüm Hanım, tığ numarası hemen.
Üç numara.
Üç numara tığımız var.
Evet.
Ee, nasıl bir ipimiz var?
Ee, bebe yünü.
Bebe yünümüz var.
Şey, şey yazalım.
Şöyle bir yeşil, bir pembe ama beyaz ve şey, ne istediğim şey istiyorsun.
Şey yazdığım şey orada kalmış.
Yazdığı şey orada kalmış arkadaşlar, Gülsüm Hanım'ın, onu rica edeyim. Evet şimdi ee, aslında patik prensibini herkes biliyor. Ee, ama burada bir farklılık var galiba.
Evet. Var.
Şöyle yani kayık gibi bir şey yapıyorsunuz bakın. Ee, nereden başlıyoruz? Şu altından, yani şimdilerde bu prensiple e, çok çanta yapılıyor değil mi?
Altından başlıyoruz.
Penye çanta yapar gibi. E, buradan başlıyoruz. Hocam yanlış bir şey var mı? Doğru değil mi? Doğru, bak benim anlatış biçimi değişiktir.
Evet.
Oradan örnek veriyorum ki çünkü şu anda çok çanta yapılıyor.
Evet, evet.
Patiklere buradan başladık. Kaç ilmek başladın?
Evet. yirmi zincir çektik Derya Hanım.
Evet, bu kaç numaradır bu patik? on dokuz yirmi numara falan herhalde.
Evet.
O kadar, on dokuz falan. Bakın çok güzel değil mi ama Gülsüm Hanım, ellerine sağlık. Hadi anlat.
Dedim. Şimdi yirmi zincir çektik Derya Hanım. Zincir, zincir, yirmi zincir çektikten sonra bu her yuvaya çakma sık iğne yapıyorum.
Yani üstüne dolayıp tek kere de çekiyoruz.
Üstüne. Evet.
Evet.
Birinci sıramız böyle bu şekilde devam ediyor. Başa kadar geldikten sonra ikinci sıramız Derya Hanım.
Evet.
Geldik. Çevre, çevresini döndüm. Sık iğnemi yapıyorum.
Nerelerde arttırıyorsun, onlar önemli.
Şimdi başa geldim Derya Hanım. Bu ön kısmında, burada göstereyim mi Derya?
Göster.
Hı. Bu ön kısmına geldim. Arkadan ilk sırasında arkadan arttırmadım. Ön kısmına geldim, iki tane arttırdım.
Yani topuk kısmından artmıyorsun, bu ön kısmından.
İkili. Arttırmadım. Evet.
Ön kısmından arttırıyorsun. Şurada artmadık, burada arttık.
Bir sıra. Evet.
Evet.
Tekrar geldim başa. Geldikten sonra üçüncü sırada burada beş tane arttırıyorum. Bir yuvaya ikişer tane batarak.
Her yuvaya, yani oradaki yuvalara.
Her yuvaya. Evet.
Yani ön burun kısmında şuradaki yuvalara iki iki batıyoruz.
Ama
Öyle mi?
evet.
Doğru mu anlattım?
Beş, beş tane. Evet.
Evet, beş tane yuvaya iki iki batarak ona çıkartıyoruz orada.
Evet. Bu, bu defa hem önden hem arkadan.
Doğru.
Topuktan.
Şimdi bu sıranın devamında burada da arttırıyoruz topukta.
Evet. İki tarafta.
İlk sırada topuğu arttırmadık. Bakın dikkat ederseniz topuğun şurası hafif sivri. Ama şimdi burayı yaptıktan sonra her sıraya çift battık. Tekrar buraya geldik.
Geldik.
Burada da ikişer ikişer batıyoruz.
Burada da. Evet.
Şuradaki beş ilmeğe. Beş yuvaya.
Beşi.
Evet.
Evet. Battıktan sonra Derya Hanım, bu sırayı da bu şekilde gittik. Tekrar bir sıra hiçbir işlem yapmadan bir sıra daha ördük. Ördükten sonra
O zaten kendini bu sefer topladı.
kendini, evet, kendini toparladı.
Tamam.
Ördükten sonra bu kenardan, arka kısmından on altı tane sık iğne yapıyoruz. Çakma sık iğne. Yaptıktan sonra şimdi şu işlemi göstereceğim Derya Hanım.
Ha şurayı, şurayı toparlamayı mı gösterecek?
Evet. Toparlamayı.
Bakın şu toparlamayı gösterecek. Evet göster Gülsüm Hanım.
Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Bu e, ne diyeyim buraya? Bu yuvadan ara, evet, iki yuvanın arasından çıkıyorum.
Yuva. Ha, arasına yani sık iğnelerin arası.
Bir direkten, evet.
Direk de diyoruz oraya. Evet, yarım direk.
Tekrar bu yuvadan bu karşıki yuvasına batıyorum. İkisini bir alıyorum.
Tığın üstünde bekletti ve aldı.
Beklettim.
Evet.
Tekrar hiçbir zincir falan çekmiyorum burada.
Evet.
Çünkü tekrar bu, bu şekilde bir,
Ben bundan kendime yapacağım. O kadar güzel.
iki çektim. Tekrar aynı şekilde topladım. Bundan beş tane. beş tane mi altı tane mi Derya Hanım?
Sayayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Altı tane.
altı tane yapıyoruz bu şekilde.
Yani önü toparlıyoruz. Böyle kayık gibi oldu.
Evet.
E, toparlıyoruz ki forma girsin. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Bu tulumların üstünden falan da çok güzel olur. Çok şık. E, fotoğraf çekimleri için, bebeklerin fotoğraf çekimleri için çok güzel olur. E, bebeğinize nasıl bir giysi hazırlıyorsanız, ne renk tulum yapıyorsanız, e, konsepti neyse öyle yaparsınız. Yeni doğanlar için falan da güzel. E, evet.
Yaptım Derya Hanım. altı tane yapıyorsun. Bak şimdi toplandı.
Bakın, bakın hemen form şurada geldi. Sonra yeşile mi geçeceğiz burada? Bir sıra daha gideceğim.
Bu baş... Yok, buraya geldim mi? Arka kısmına geldim mi?
Bakın şurada, şuraya geleceğiz.
Evet.
Bu bitmiş olacak.
Bitireceğim.
Sonra
Bitirdikten sonra yeşilini geçiyorum.
ha, etrafını yeşil geçiyorsun.
Etrafına, evet.
Yeşili geçtikten sonra mı buraya takıyorsun bunu?
Burada şey. Yeşili geçtikten sonra şeyini yapıyorum.
Kaç sıra bu böyle?
yedi sıra.
Yedi sıra kaç tane?
dört tane. dört tane sık iğne, çakma sık iğne yedi sıradan da bitiriyorum.
Dört tane. Evet, sararak üstüne dolayarak yarım sık iğne de e, diyorlarmış. E, şöyle.
Evet.
Ya ben şurada benim e, bir dakika şu şeker ölçüm aletini koyacağım şuna. <laughs> Şöyle şu şekilde. Bakın şöyle çıt çıtını da yapıyorsunuz. Tabii ayakta çok daha güzel duracak parmaklar. Bu şekilde e, yapabilirsiniz. Bayıldım buna.
Bu şekilde de kenarını gidiyoruz Derya Hanım.
Gülsüm Hanım, böyle küçük patiklerde ayaklar vardı. Küçük ayaklar bizde. Aslında büyük mü gelirdi ona?
Ama ha, denemedim Derya Hanım.
Evet, e, öyle getirebiliriz.
O biraz daha küçük herhalde.
O biraz daha küçüktü.
Evet, biraz daha küçük olduğu için.
Ama bu nefis bir şey. Ee, var mı Barış bir şey? E, Müge var mı, seyircilerimiz bir şey diyor mu? Nereye anlamadık, anladık. Ee, şunu gösteriyorum yönetmenim. Fotoğraf, e, telefonlarınızı hazırlayın, fotoğraf çekme moduna getirin. Bakın şimdi şunu e, veriyorum. Şöyle. Evet, buradan fotoğraf çekiyor bazen izleyicilerimiz. Biz bunları yayınlayacağız ayrıca. E, etrafını döndükten sonra e, şunları nasıl ayarlıyorsun?
Döndükten sonra
Buradan bakın e, bir, iki, üç, şu e, küçültme yerinden bir, iki, üçüncüden sonra şurayı yapıyoruz.
heh, iki, üç. Evet.
E, çok basit ama çok şık. Çiçeğinde bir enteresanlık var. Hemen onu anlat.
Çiçeğinde on zincir çektim Derya Hanım.
Tamam.
Kenarına bir sık iğne yaptım.
Yaprakları, yaprağı yapar herkes.
Evet.
Geç çiçeğe.
Ha, çiçeğini, bu yaprağı.
Geç çiçeğe. Yaprağı e, herkes biliyor.
Yaprağını hazırlamıştım. Evet, yaprağı çok değişik.
Evet.
Bana da değişik geldi Derya Hanım.
Şey, çiçeği değişik.
Şey, çiçeği.
Evet.
Şimdi Derya Hanım otuz tane zincir çektim.
Evet.
otuz zincir çektikten sonra dört tane zincir çekiyorsun.
Şunu da gösterin arkadaşlar. İkisini bir.
dört tane zincir
Gülsüm Hanım'ı ve beni bir kareye. Heh.
çekiyorsun. Sık iğneye hiç tığ üstü falan almadan batıyorsun. Tekrar dört zincir daha çekiyorum. Bir tek bir çift batıyorsun burada Derya Hanım. Bir yuvaya tekrar aynı yuvaya batıyorsun. Bunda
Evet.
tek batıyorum bu şekilde.
Şimdi çok yakından şu gülü çekersek, bakın hep zincir değil mi Gülsüm Hanım?
Hepsi zincir Derya Hanım.
Hepsi zincir gül. Çok değişik bir gül olmuş. Ortasına da e, küçük bir inciyi ister dikin, ister yapıştırın. Şu şekilde. Monitörü göremiyorum. Evet. Şu şekilde. Bakın inci koyuyoruz. E, çıt çıtı yine çıt çıt buraya. E, Gülsüm Hanım, bir tek bir çift demeni anlayamadım.
Bir tek bir çift demem de Derya Hanım. Şimdi burada bir tane ikili trabzan, e, şey zincirimizin arasına batıyoruz.
Tamam.
Burada bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç.
Tekrar aynı yuvaya bir daha batıyoruz.
Aynı yuva.
Birinde öyle batıyoruz, birinde de şimdi göstereceğim Derya Hanım. dört zincir çektim. Aynı yuvaya batmadan yanındakine batıyorum.
Yanındakine batıyoruz. Yani ben şunu çıntırık, ibik e, falan mantığıyla yapılıyor gibi değil mi?
Evet. Evet.
E, bir tanesinde aynı yuvaya batıyoruz, bir tanesinde e, iki, e, ikinci, ikinci yuvaya batıyoruz.
Aynen. Tanesinde bir ikinci yuvaya.
Yani gül, şu gülü de ver bakayım onu ben. Bakın, ha böyle yapıyorsun.
Evet. Bu şekilde.
Ha, bizim bir gül vardı, ona benziyor. Sonra bunu, yani bu, bu biraz e, süreden Şems'e verdik ama bu, bunu tekrarlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Kendi kendine <laughs> toplanıyor.
Şöyle, böyle.
Bu resimde öyleydi. Ben de bayağı zorlandım bunu çıkarmaya.
Ne, ne diye resim, bir dergiden baktık biz bunu.
Evet, resim dergide
Böyle dikiyorsun bunu.
dikiyorum.
Ee, ve burasına bir tane inci.
İnci
Ha, çok güzel yaprakları koyuyorsun.
koyuyorum, onu da buraya.
Bunu fotoğraflayacağım ama tığ işi bilen herkes bunu e, yapabilir. Soru var mı?
Evet var. Kot ceketinizi soruyorlar.
Ha, kot ceketimi soruyorlarmış. Bugün bunu yapacağız zannedenler olmuş. Bu hazır bir şey. E, Aytül, paylaştın mı kimin olduğunu? Bu bir Türk tasarımcının bir şeysi.
Yok, paylaşmadım. Ama buna benzer bir şey yapalım.
E, benzer bir şey yapalım. Boncuk almaya gidenler olmuş. Boncuk, boncukları hazırlayın, pulları hazırlayın. E, be, tabii ki aynısını yapmam. E, bundan esinlenerek e, güzel bir şey yaparız. Ben kimin olduğunda, hangi tasarımcının böyle çok güzel ceketleri var. Eski bir şey bu üstümdeki. E, geçen sene veya ondan önceki senenin bir e, ürünü. Ama kot ceket klasiktir, modası geçmiyor. Evet Gülsüm Hanım, e, sorularınız varsa sorun. Ben oradan anlıyorum bu anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı? Bir kez daha tekrarlarız, hiç merak etmeyin. Evet.